Evet, merhaba. Gebze Düşünce Atölyesi dostları. Bugün yine sizlerle birlikte bir anlam arayışı yolculuğumuz olacak. Konuğumuz Gebze'den Ali Demir ağabey. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, ilk sorumuzu soralım ve başlayalım programımıza inşallah. Şimdi e, tabii konumuz gençlik olmasını arzu ediyoruz. Biz gençlere de biraz bu konuda bir e, pozitif ayrımcılık yapmak istiyoruz. Gençler arasında e, bir hayatı anlamlandırmakla alakalı bir sorun olduğunu düşünüyoruz. E, ne düşünürsünüz? E, gençlerin anlam arayışı yolculuğu içerisindeki e, düşünceleri, görüşleri nedir? Sıkıntıları nelerdir? Risale-i Nur perspektifiyle cevap ararsak ne söylersiniz?
Şimdi e, gençlik, önce gençliğin tarifini de yapmamız lazım. Biz genç deyince ne anlıyoruz, ne anlamamız gerekiyor? Ondan da başlamak lazım. E, ilmi tahlillere göre, tespitlere göre, kişilere göre değişmekle beraber yani bu e, on beş kırk yaş arası, hatta on beş otuz beş yaş arası genç olarak kabul ediliyor. Eskiden bu rakam yaş daha düşüktü de son senelerde insan ortalama ömrü uzayınca gençlikle ilgili de böyle bir kırk yaş altı genç olarak kabul edilir. Gençliğin anlam arayışı evvela gençlik sorgulayıcıdır. Sorgulama içindir, enerjiktir, enerjisi üzerinde. Dolayısıyla oradaki zamanın bilgi bombardımanı altında neyin niçin olduğu noktasında genç sorgulama peşindedir. Haklıdır. Çünkü Allah insanı yaratırken bütün insanlara akıl vermiş. Akıl sorgulama bir aletidir. Neyin niçin kârı, doğruyu, eğriyi, zararı, faydayı, düşünceyi araştıran ve dünyanın ilk insan yaratıldığından beri diyelim insanoğlu sorgulama, ben neyim, nereden geldim, nereye gidiyorum, kimim, vazifem ne, ben bu aleme niye geldim, beni bu aleme kim gönderdi gibi e, sorgulama yapılmış. Gençlik de bu sorgulamanın en yoğun yapıldığı dönemdir. Çünkü genç kendine mana vermeye çalışır. Neden ben buyum? Yani insan olmanın ilk adımlarıdır. İnsanın değere erişmek, kamil insan olmanın ilk adımının atıldığı dönemdir gençlik. Ve dolayısıyla bu gençlik döneminde manayı anlamlandırmak ve e, insan olarak dünyadaki vazifesini konumlandırmak ister genç. Gençliğin sorgulama şeyi de budur. Yani mana, niçin geldim, neye geldim? Tabi bunu isyan olarak yapanlar da var. Gerçekten anlamak için gayret edenler de var. Onun için gençlikle ilgili Risale-i Nur'da gençlere özel hasreten bir de kitap yayınlamış Bediüzzaman Hazretleri, Gençlik Rehberi diyerekten. Orada da bunu daha da detaylı, insanın gençliğin o dönemdeki psikolojik yönü, yani sosyal hayat içerisinde gençlerin pozisyonu, gençler hangi hareketle yaparsa nereye gider, hangi hareketle yaparsa nereye yanlışa düşer, onlar da bunu gençlik rehberi içerisinde çok detaylı bir şekilde izah edilmiş.
Aslında gençlerin bu anlam sorgulaması güzel bir şey. Dediğiniz gibi eğer bir genç ben nereden geldim, nereye gidiyorum, bu hayatın amacı ne, niçin dünyaya gönderildim gibi soruları soruyor ise bir şeyin peşinden koşuyor demektir.
Hakikatin, gerçeğin peşinde demektir. Yani bu ondan sonra işte bulduğu hakikate göre de gerçek değişiyor.
Önemli olan burada e, bu gençlerin bu yola girerken ki bu anlam arayışıyla alakalı e, ihtiyacı olduğu durumlarda işte e, ehil insanların da o kişileri, gençleri yönlendirmesi çok kıymetli tabii. Değil mi?
Evet, orada değer, insani değerine ulaşma için kılavuza ihtiyacı var.
Peki, e, devam edelim. E, Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur'la alakalı baktığımız zaman külliyata gençlere ilgili özel bir yer ayırdığını görüyoruz. E, ve gençlere çok önem veriyor, kıymet veriyor Üstad Hazretleri. Burada Üstad'ın gençliğe neden bu kadar önem verdiğini nasıl anlamak lazım?
Şimdi bunu şöyle de düşünülebilir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, Mekke'ye geliyor. Mekke'de Cenab-ı Hak ona peygamberi verdiği zaman o dönemdeki o zor şartlarda o gelen vahyin hakikatten insanlığa ulaştırmak için enerjiye, güce ihtiyaç vardı. Dolayısıyla orada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da gençlerle en fazla etrafına gençlerle hizmet etmiş, dini etrafa, dünyaya yaymıştır. Benzer ahir zamanın en şiddetli döneminde Bediüzzaman Hazretleri de dini hizmet, Kur'an'a hizmet için gençlerle beraber hizmet etmiş. Dolayısıyla gençliğe önem verilmiş. Çünkü gençliğin e, bu, bu, bu hizmet yönü var. Diğer taraftan da normal bütün gençlerde bir enerji var. Bu, bu enerjiyi harcamaları lazım. Doğru yerde harcaması lazım. Eğer gençliği yanlış yerde harcarsa veyahut da kullanırsa, onunla ilgili yine gençlik rehberinde e, Bediüzzaman'dan naklen mana olarak ya diyor kötü yerde kullanırsa ya hapishaneye gider, ya hastaneye gider, ya da mezaristana gider. Ama gençliği istikamet üzere kullanmasını esas alır. Ve e, gençliğin istikamet üzere kullanıldığı zaman insani değerler noktasında da kazanım elde etmiş oluyor. Bir defa hastane e, bu yaralanma vesaire alakalı. Ölümle sonuçlanan gençliğin arasındaki kavga, düş, dövüş vesaire. E, hapishane yine hakeza şiddetin karşısında enerjisini doğru olan yere kanalize edemediği zaman şer olan, kötü olan, çirkin olan hallerde genç kullandığı zaman da problem. Sosyal hayatın düzeni için kamu düzeninin sağlanması gençliğin bu noktadaki, yani tabiri caizse e, bu hakikatle anlayıp terbiyelenmesi, kamu düzenini bozmayacak halde hakikatle ulaşması gerekiyor. Onun için Bediüzzaman gençliğe önem vermiş. Ahir zamanın fitne, fesat, anarşik ortamlarından gençleri kurtarma için ömrünü sarf etmiş desek herhalde mübalağa etmiş olmayız.
Dediğiniz gibi gençlik sonuçta bir enerji, bir hareket, e, aksiyon e, insanları. Dolayısıyla bu enerjiyi e, yetişkinler olarak, işte otorite olarak devlet veya halk, aile, e, okul, her neyse, yani gençliğin böyle eğitim aldığı e, bir yerlerden e, ders alabileceği konudaki insanların da bu yönde o enerjiyi doğru yönlendirmeleri konusunda herkese görev düşüyor. Başta aile, sonra okul, e, toplum, devlet derken hepsi.
Çünkü sonuçta toplum için hep beraber yaşıyoruz.
Dolayısıyla
İnanan, inanmayan, bu mevzuda inanç meselesi de öteye. Yani inanmayan insanlar da bulmuş olduğu toplumda insanlar huzur isterler. Dolayısıyla bu huzuru sağlamak için gençlerin e, hayatının maksadını, ölçüsünü iyi anlamaları lazım ki topluma faydalı hale gelebilsin. Aksi takdirde genç güçtür, kuvvetlidir. Hak hukuk hududunu tanımazsa, kendi özgürlüğünü başkasının özgürlük alanında sınırlandırmazsa bu sefer hakka tecavüzler başlar. Dolayısıyla toplumun huzuru bozulur.
doğru.
Bunun için gençlik önemli.
Evet, e, devam edelim. E, teknoloji çağındayız malum. E, bilgi elimizin altında, bilgiye ulaşmak gayet kolay. E, gençler bu konuda bu dijital dünya ile alakalı zaten e, çok yetkinler ve sürekli onlarla da çok ziyadesiyle meşgul oluyorlar. Ama bütün bilgiye ulaşmalarına rağmen hala içlerinde bir boşluk var. Dolayısıyla bu gençliğin içindeki bu anlam boşluğunun yaşamasının nedeni yani.
Şimdi e, burada tabii asrımız internet asrı.
Evet.
Yani e, bundan yirmi otuz sene önce sibernetik dönemi derlerdi böyle bir daha e, batı lisanıyla, ama şimdi daha iyi anlıyoruz ki e, bilim çağı, bilgi çağı, informasyon çağı gibi e, insanların en küçüğünden en büyüğüne kadar şu anda bizim toplumumuz için Türkiye, dünyada en fazla kullananlardan birisi Türkiye olduğuna dair istatistik bilgiler var. Ekran başında geçiriyor. En yaşı küçüğünde iki yaşındaki çocuğun elinde bile telefon var. Hatta iki üç yaşında, dört yaşında bilgiye erişmeyi sağlıyor. Erişebiliyor. Dinleyerek, görerek vesaire. Dolayısıyla bu dönemde o zaman ne ortaya çıkıyor? Bilgi vermek, gençlere bilgi yüklemekten ziyade bu teknolojinin teknoloji insana kazandırdığı faydalı şekilde bunu kullanmanın yolunu öğretmek lazım. Yani hep beraber, yaşlısı genci fark etmez. Ee, bizim bunda e, doğru olan insanın duygularıyla, efendim, duygularını harekete geçirecek, duygularını kontrol edecek, bu, bu kadar bilgi bombardımana gelen bilgilerin kirliliğinde bilgilerin doğruluğunu yanlışlığını ayırt edebilecek bir e, şey seviyesine gelmesi lazım insanlar. Bunun bir ölçecek, tartacak, ölçeklendirecek bir hale gelmesi lazım ki yanlış bilgi edinmesin. Yani bilgi çok ama yanlış bilgi de çok fazla. Yanlışa sevk etme durumu da var. Dolayısıyla bizim burada tam da işte Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatı'nda insanın duygularını, mahiyetini yönlendiren, doğru olduğu yerde, olması gereken yerde kullanmayı tavsiye eden özel dersler var. Yine bunun içerisinde gençlik rehberinde bunun da yine detayı mevcut.
Aslında dediğiniz gibi yani gençlerde hissiyat önde oluyor. Aklın önüne geçiyor. Hisler galip olunca akıl devre dışı kalıyor ve hislere uymaya durumunda kalıyor. Ee, burada üstadın dediği gibi gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler ee, ki cümlesi de e, bu aslında e, konuştuklarımızı biraz daha e, anlam katıyor.
Tabii insan e, şöyle bakmak lazım genel manada. İnsan sadece cesetten ibaret değil birincisi, bir tespit. İkincisi, insanda esas cevher, esas öz ruh dediğimiz sonradan cesede gelmiş olan ve ruhun da insanlar bekledi ve yüklenmesiyle tabiri caizse makine bilgisayar. Bilgisayar bir maddi makine ama onun üzerine yüklenen bir işletim sisteminde birçok programlar var. Aynen onun gibi insan cesedinde ruhla beraber Cenab-ı Hak bir sürü mahiyetin bildiğimiz ve bilmediğimiz duygular yüklemiş. Kabiliyetler, istidatlar, mevcut her şey var. Hem iyilik yapma duygusu var, hem kötülük yapma duygusu var. Dolayısıyla bu duyguları yönlendirme hadisesinde insanın hangi duygularla hareket etmesi gerektiğini, bu duyguları nasıl tatmin etmesi gerektiğini, mesela e, inat değil bir, bir duygu var ama bu inadı nerede kullanacaksın? Yani yanlışta ısrar etmek değil, hakka sebat etmek manasında kullanmak gibi. Gençlik için herkes, özellikle gençler için bu duyguları terbiye ve yönlendirme eğitimi, sanki insan için bu bir eğitim oluyor. Ayrıca tabii insan bu dünyaya başka bir alemde eğitilmiş olarak gelmiyor. Hayvandan olan farkı zaten bu. Hayvan başka alemde eğitilmiş. Doğduğu anda, dünyaya geldiği anda bütün hayat şartlarına sahip.
Hı hı.
İnsan öyle değil. İnsan sürekli bunu öğrenmesi gerekiyor. Risale-i Nur'da da bu eğitimi, bu talimi verildiğini görüyoruz.
Dolayısıyla gençlerdeki bu hevesin, duyguların, isteğin güçlü olması aslında kötü bir şey değil.
Değil.
Kötü bir şey değil. Dolayısıyla aslında e, duygular kötü değil ama bu duyguların yanlış kullanılması kötü oluyor.
Ya, ya da, da, duy- ha, aynen öyle.
Önemli olan bastırmak değil, o duyguları e, doğru kullanmak, doğru tarafa yönlendirmek yani esas.
Yani duygular yasaklamak da yanlış yani. Yapma, etme değil de o duyguyu yani sanki onu şöyle düşünmek lazım.
Evet.
Barajın arkasında su yığılmış, o suyu sen yok sayamazsın. Ne yapacaksın? Onu önünde kanalize edeceksin. Ee, ya aşağı türbün çevirirsin ya da araziye verirsin, sele sebep olur gibi. Evet. Dolayısıyla yönlendirme esas. Yoksa ki duygular yoktur, yok saymak mümkün olmadığı gibi insanla da zaten bu duyguyu terk et demek de fıtrata zıttır, yaratılışa zıttır, insanın mahiyetine terstir. E zaten o, o da tesir etmez. Sen böyle düşünme, işte kötü düşünme, şunu yapma, bunu yapma, şunu sevme, bunu sevme gibi Duyguları yok saymak doğru bir şey değil. İnsan fıtratını değiştirmek. Bediüzzaman Hazretleri'nin Risale-i Nur'daki etkin olma, eğitim, eğitim metodunda en fazla öne çıkan şey fıtratı, yaratılışı, insanın olduğu gibi kabul edip o şekilde insanı bir bütün olarak kabul edip bütünlüğü nasıl yönlendirilebilir, nasıl kontrol altına alınabilir, nasıl nefis terbiye edilebilir, onun temel akli delillerini sunmak sunduğu için insanlar tarafından tesir edildiğini görüyoruz.
Bir de tabii gençliğin geçici olduğu vurgusu çok Risale-i Nur'da işleniyor. Yani sizdeki gençlik gidecek gibi böyle sürekli o uyarılar var, ölüm var gibi. Yani gençlik bir defa gelir, işte kıymetini bil tarzında şeyler var. Aslında bunlar bir tehdit midir yoksa bir farkındalık mıdır?
Şimdi e, biraz önce de söyledim, Bediüzzaman Hazretleri'nin en şey farklı bakışı fıtri olan, yani yaratılışla alakalı, gerçeği kal, olduğu gibi kabul et. Toptancı bir yaklaşım yok. Dolayısıyla bir hakikat var mı? Biz dün neydi? Gençtik. Ama bugün bakıyorsun saç baş beyazlamış, gençlik gidiyor. Bu tehdit değil, aslında bu ikazdır, yönlendirmedir, uyarmadır, farkındalık oluşturmaktır.
Farkındalık
Ee, şöyle benzer, gençlikte ilkbaharı özdeşleştirir, paralel hale getirir Bediüzzaman Hazretleri. Yani e, yıl, bir yıl üç yüz altmış beş gün ilkbahar sürekli ilkbahar kalmaz. Herkes ister ilkbahar kalmaz. Çiçekler, yemyeşil, her taraf şahane bir ortam. Ama yok, belli bir zaman sonra o çiçekler, ağaçlar meyveye duruyor. Sonbaharda da yıkıl, dökülmeye başlıyor ve kışla beraber de tamamen emaresi dahi yeryüzünde kalmıyor. Gençlik bu manada. Yani dikkat edin, elinizde kalmayacak. Gençken çok artısını eksi düşünmediğin hakikatleri elinden geçecek. En azından güçlü olma, kendine yetme, her şeyi şey yapabilme, tuttuğunu koparabilme tabirleri, ama bu daimi değil. Bir gün bunlar elinden tek tek gidiyor, uçacak. Uçurmadan önce onu o doğru olan, yaratılışa uygun bu aleme gönderme maksadı, amacı neyse o noktada yönlendirmek için Üstad bir zamanı yapmış olduğu şey bir ikazdır. Yoksa ki bir tehdit değil.
değil. Dolayısıyla gençlik aslında bir sermaye. Bu sermayeyi iyi bir şeye yatırım yapılırsa aslında kazanç olur. Yani hem dünya hem ahiret aslında bu sermayeden istifade eder ve kazanç getirir. Bu manada düşünmek lazım belki. Dolayısıyla gençlik bir defa gelir, onun kıymetini bil diye ifadesi üstadın bu manadaki verilen sermayeyi en doğru şekilde kullan, hem dünyanı hem ahiretini kurtar, aydınlat ee, gibi düşünmek.
Ya bir de akla yakınlaştıran bir şey. Üstad Bediüzzaman Hazretleri ömrü bir sermaye olarak belirtiyor. Ömrü bir sermayedir. Sermayeyi harcamana göre değişir. Değerlendirirsin, artar. Yoksa ki kötü yanlış yolda kullanırsın, biter, seni de bitirir.
Evet.
Dolayısıyla gençlik de bir sermaye. Ömür de sermaye. Ömrün içerisinde en kaliteli, yani altın mesafesinde olan dönem de gençlik dönemidir. Dikkatli, yerinde bu sermayeyi harca, sarf et diyor.
Şimdi gelelim en kritik sor- soruya. Aslında tabii gençlerin e, bu enerjisini, bu hareketliliğini E, onlara verilen bu e, güç ve e, şeyi, serveti doğru kullanmasıyla alakalı tabii ki telkinatta bulunacağız ama gençlerin bir de bugün günahla olan muhatabiyeti var. Günahlara olan e, o tuzaklara kapılma riski var. Çünkü e, menfi şeyler o kadar kolay ki artık bir elinin altındaki tuşa basmakla e, kadar uzak yani. Dolayısıyla gençlerin e, bu dönemde bu günahlardan veya işte bu menfi şeylerden korunmasıyla alakalı neler söylenebilir? Neler yapılırsa, neler yaparlarsa gençler kendilerini bir nebze bu men, menhiyattan, e, menfiyattan koruyabilir.
Bu noktada yani hatta Risale-i Nur'la alakası olmayan insanlar, bilim adamlarının da tespiti şu, Bediüzzaman Hazretleri'nin yapmış olduğu şey şu, Risale-i Nur'da gençlere öğütlerinde. Yani yaşadığı hayatın içerisinde günahın dünyada cehennemi bir azap verdiğini ruh hali kalbine e, kalp ve akılla tarttığı zaman bunun böyle olduğunu gösterir. Doğrudan doğru. Yani e, aman yapma, şunu yapma, bu günahtır, işte bu cehenneme gidersinden ziyade günah varlığı kesin. Bir günah var. Günah ulaşmak, erişmek bir tık kadar kolay dediniz ya, artık hakikaten herkesin elinde, cebinde. Önceden bu çok farklıydı, uzaktı. Ama şimdi yeni teknolojide herkesin elinde olan bir şey. Günaha ulaşmak, her türlü günaha ulaşmak. Dolayısıyla bu günaha ulaşmadan önce insanın vicdan denilen, insandaki o kötüyü, çirkini, zararlı faydayı birbirine ayırt edecek olan bir ölçü, bir alet olan vicdanı kullandırıp dünyada dahi yanlışta, günahın içerisinde bir azap, endişe, sıkıntı, dert, efendim, insanın huzursuz eden hakikatlerin varlığını ortaya koyuyor. Diğer tarafta da o günahları terk etmesi, takva dairesi diyebileceğimiz hayatın içerisinde de bir nevi bize anlatılan, Kur'an'ın naklettiği, hadiste nakledilen cennetteki o mesudane hayatın bir gölgesini dünyada yaşamanın mümkün olduğunu söylüyor. Dolayısıyla genç tercihini yapacak iradesiyle ve ihtiyarıyla. Dünyada gayrimeşru günahlara erişmek kolay, onu işlediği zaman azap içerisinde kabir kapısına kadar gitmek mi? Yok, orada sabredip günaha karşı kendini koruyup cennet hayatını dahi dünyada yaşamak mı? Bunun için şöyle çok güzel bir misal verir Bediüzzaman Hazretleri. Zehirli bal misalini verir. Zehirli bal malum çok bal en lezzetli, tatlı, şeker noktası en zengin bir fıtri ürün. Dolayısıyla o zehirli bal önce yediğin zaman çok güzel, lezzetli. Ama belli bir zamandan sonra boğazdan aşağıya mideye indiği zaman midede insanı ne yapıyor? Kıvrandırmaya başlıyor ki artık ondan sonraki hal bambaşka bir hale dönüşüyor. O lezzet gidiyor. O ilk başta geçici olan bir birkaç saniyelik veyahut da bir dakikalık bir lezzetin sonunda İnsanı acılar içerisinde kıvrandırıyor, tansiyon düşürüyor vesaire. Bunun gibi aynen haram içerisinde de böyle bir yolun varlığını ve böyle bir hayatın dünyada dahi olduğunu gösterdiği için insan aman bu yola girme, dikkat et, tercih sana ait diye ikaz ediyor.
Evet, aslında e, yani günaha girmek bir o kadar yakın, kolay ama bunun çözümü de çözümsüz değil yani. Çözüm de o kadar yakın bir anlamda.
Yakın.
O yakın olan çözüme ulaşmak için dediğiniz gibi e, vicdan, o günah işledikten sonra bir vicdani rahatsızlık duyuyor ya, onu, o huzursuzluğunu bir hatırlatmak gerekecek belki. İşte zaten dünyadaki sonuçları da e, ortada. İşte bağımlılık, pişmanlık, kendini değersiz hissettirme gibi bir sürü menfi duygular e, hayata geçiyor. Bir de ahiret var, ölüm var. Bu onların bir hesabı e, var, sorulacağı e, şeklinde düşünülürse e, bu motivasyon gençleri aslında güçlendirir ve bir günaha girmeme konusunda bir e, dirayet e, kazandırabilir gençlere. Buna manada yani o günaha direnmek bir anlamda zayıflık değil yani bir anlamda o gücü ifade eder, değil mi?
Tabii o aslında günaha girmemeye için kendisindeki o gücü, sebat, sabretme, dayanma, tahammül şeyini bize veriyor. Yani yoksa ki e, insanı efendim zayıflatmak, güçsüzleştirmek manasında hı hı. değil.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz Ali abi.
Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli sohbetinizden dolayı inşallah istifadeli olmuştur.
Allah razı olsun.
Sevgili Gebze Düşünce Atölyesi e, sevenleri, e, bir programımızı daha burada sona erdiriyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.